Merhabalar. Ee, yay burçları için Eylül ayı genel açılımı yapacağım arkadaşlar. Bakalım yay burçlarını Eylül ayında e, aşk, iş, sağlık, para anlamında neler bekliyor? Ee, uyumlanan arkadaşlar aldım kabul ettim yazmayı unutmasınlar. Bakalım genel olarak yay burçları neler olacak Eylül ayında. Şimdi iş anlamında e, özellikle bir takım araştırmalarınız, e, çabalarınız ya, ya da birileriyle bir işbirliği, yeni bir başlangıç durumu, ortaklı durumlar falan olabilir. E, zaten e, birileriyle yapacağınız işbirliğinde bayağı böyle m, olumlu anlamda ilerlemeleriniz söz konusu. Yani bu durum sizi mutlu edecek ya da yeni gireceğiniz işte, e, kendi yapacağınız işlerde de olabilir. E, orada çok sevileceğiniz, bayağı ilerleyeceğiniz ve parlayacağınız görünüyor. Şimdi böyle sizi üzen, illa şey gerekmiyor. Hani sevgili mahiyetinde söylemiyorum ya da hayatınızdaki kişi olarak söylemiyorum. Kim varsa e, hani iyimser düşünüp affetme enerjisi içine gireceksiniz. Kafanız karışık aslında. E, biraz böyle o kişiden uzaklaştığınız görünüyor. Kaygılar, bunalmışlık, ondan sonra işte acaba yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Hmm, sürekli bir tereddüt ve endişe halinde olduğunuzu görüyorum ama e, tedirgin olmanıza gerek yok. Zaten üstesinden geleceksiniz. Bu özellikle maddi konularda, yani size muhalefet olan, ondan sonra işte e, elinizdekinde gözü olan ya da ne bileyim bir mal mülk durumları olabilir. Bundan dolayı böyle e, problem sorun çıkaran birileri görünüyor. Ama e, siz bu sorunu da çok kolay bir şekilde çözeceksiniz. İlişki anlamında e, arkadaş çevresinden biri olabilir. E, çok uyumlu olduğunuz, hani hayatında kimse olmayan kişiler için söylüyorum. Çok uyumlu olduğunuz, işte çok iyi anlaştığınız, hem arkadaş gibi hem dost gibi olduğunuz bir kişi hayatınıza girebilir. Ee, evli olanlar için, işte küs olanlar için de şunu söyleyeyim. Aradaki problemler bir şekilde çözülecek. Ee, normalde zaten böyle sakinsiniz, ılımlısınız. Ee, olan sıkıntıların en büyük sebebi şu, e, hani kaygılı, bunalmış hissediyorsunuz ya, biraz da sizinle alakalı. Hani sabırsızsınız, şüphe duyuyorsunuz, bir olumsuz düşünce hali ve ruh hali içinde olduğunuz için ve kendinize de güveninizi bir tık kaybettiğiniz için karşı taraftaki insanlarla da, işte hayatınızdaki insanlarla da sorunlar yaşamışsınız ama bunlar çözüme kavuşacak. Lütfen yani bazen En ufak bir olumsuzlukta böyle umutlarınızı kaybediyorsunuz. Hani yapamayacağım e, deyip böyle pes edebiliyorsunuz. Ama e, bu iş konusuyla alakalı özellikle çok güzel haberleriniz ve başlangıçlarınız söz konusu. E, bir kopuş, bir bitiş durumları var. Hayatınızda bir değişim, dönüşüm ve yeni başlangıç durumları söz konusu. E, bol bol dua edin, ibadet edin. E, yani size ne iyi geliyorsa, ibadet şekliniz nasılsa diyelim. E, bu e, ciddi anlamda e, size fayda sağlayacak. Özellikle psikolojik olarak ayrı olduğunuz ve üzüldüğünüz bir kişi için e, bir toparlanma süreci, oradan gelecek bir haber durumu var ve karşılıklı olarak duygular görünüyor. Evet, talihsiz sorunlar e, üst üste gelmiş ama e, bunların hepsi tamamen iş, aşk, para anlamında e, rayına oturacak, düzene kavuşacak. Dörtlü vadede de bütün sorunları çözmüş ve e, huzura ermiş bir şekilde kutlamalarınız söz konusu. Bolluk, bereket sizinle olsun.